Selamun Aleyküm kıymetli Sadaka Köprüsü gönüllerimiz. Hayırlısıyla Sadaka Pınarı sekiz hisseli su kuyumuzun açılışına geldik. Bu su kuyumuz bir mescidin önünde inşa edildi. Hem bu mescide gelen kardeşlerimiz abdestlerini rahatlıkla alabilecek, hem de yoldan geçen herkes istifade edebilecek. Değerli bağışçılarımız, kıymetli hayırseverler, gerçekten bu ülkede yoksulluk zirvede ve açlık, susuzluk da zirvede. Bu anlamda su kuyularına ne kadar destek verirsek bu ülkede yaşayan insanlar daha çok rahat edecekler ve daha çok hayır dualarında bulunmuş olacağız. Siz bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada ismi geçen hissedarlarımız bu şekilde. Hava kırk iki derece, tek tek okuyamıyoruz, kusura bakmayın. Sadaka Pınarı sekiz hisseli su kuyumuzda hissedar olan bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun inşallah. Şimdi birazdan Bismillah deyip kuyumuzu açacağız. Açılışını gerçekleştireceğiz. Bu mescit de bakımsız olduğundan dolayı bu kuyumuzu açtığımızda orayı gördük ve orayı da bakıma aldık. Mescit bakımında da destek veren, katkıda bulunan herkesten Rabbim razı olsun inşallah. Buyurun Bismillah deyip kuyumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Bismillah. Bunlar sizin destekleriniz oluyor. Bu musluklar sizin katkılarınız oluyor. Çok teşekkür ederiz. Sadaka Pınarı dokuz hisseli su kuyumuzun da alımları başlamıştır. Destek olmak isteyen bütün hissedarlarımızı, bağışçılarımızı bekliyoruz. Afrika Çad'dan çok dua ediyoruz bu mübarek Ramazan ayında. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun.